Beşiktaş Divan Kurulu Başkan Adayı eski yönetici Affan Keçeci, yarınki seçim yarışı öncesinde fanatik açıklamalarda bulundu. Beşiktaş Divan Kurulu Başkan Adayı eski yönetici Affan Keçeci, yarınki seçim yarışı öncesinde fanatik açıklamalarda bulundu. Keçeci, “Ben seçime girerken hiç kimseye bir diyet borcu ile girmiyorum ve hiçbir grupla anlaşmış falan değilim. Gruplarla anlaştığınız zaman, prensiplerimize uygun olmayan talepler ortaya çıkabiliyor. Ortada, Beşiktaş'ı düşünen, seven bir sessiz çoğunluk var Divan Genel Kurulu içerisinde. Bu sessiz çoğunluğun ilkelerini çok iyi biliyorum ve inancım odur ki, bu sessiz çoğunluk seçimin kaderini belirleyecektir. Kesinlikle, Beşiktaş'ımızın birliğe, beraberliğe ihtiyacı var, Divan Genel Kurulu'nun da bir saygınlığa, yetkinliğe ve etkinliğe ihtiyacı var," dedi. Tüzüğün revize edilmesi gerekli, seçimi kazandıktan sonraki ilk işlerimizden biri Tüzük Tadil Komisyonu oluşturmak olacak. Beşiktaşlı hukukçuların ağırlıklı olduğu bir çalışma olduğunu biliyorum. O arkadaşları hemen davet edeceğiz, onların çalışmalarından yararlanacağız ve kuracağımız komisyonlara isteyen arkadaşlar girebilecek. Tüzüğümüzün revize edilmesi, güncel şartlara ve spor yasasına tam entegre olması gerekiyor. Yeni tüzük mükemmel bir tüzük olacak. Nihai karar elbette Tüzük Tadil Genel Kurulu'nda verilecekti. Hakkımda hiçbir hukuki iddia yok. Şunu bilmenizi istiyorum, benim hakkımda hiçbir hukuki iddia yoktur. Rahmetli Süleyman Seba Başkanımızın yönetimlerinde 3 dönem görev yaptım ve hiçbir zaman ibra edilmeme gibi bir durumumuz olmadı. Seçimi kazandığım takdirde, diğer 4 adayın da mutlu olacağını düşünüyorum. Hepsini kucaklayacağız ve hep birlikte Beşiktaş'ımız için çalışacağız. Son bir cümle, lütfen Divan Genel Kurulu üyeleri gelip oylarını kullansınlar. Sorumlulukları var, önemli bir görev için gelsinler. Tırnak işareti.